Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Remax Invest'ten gayrimenkul danışmanı Sayın Yurdagül Ertural. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Yurdagül Hanım?
Tabii. 1982 Kastamonu doğumluyum ben. Çok küçük yaşta, yani 15 yaşında pazarlama sektörüne başladım ben. Hayatım hep çalışmakla geçti. Son 8 senedir işe ara verdim, yani çalışmaya. Sonra tekrar çalışmak istedim. Hani evde oturmak sıktı. Dedim ki artık bir şeyler yapmalıyım. Remax'e başlamaya karar verdim. Kurumsal olduğu için Remax'i seçtim.
Hı hı, hı hı.
Yani gayrimenkul olarak şöyle biraz bilgim vardı. Çok da bir bilgim yoktu ama inşaat sektöründe daha çok bilgi sahibiydim. Eşimden dolayı, o da müteahhitlik yaptığı için. Dedim ben de neden yapamayabilirim? Hani gayrimenkul alım satım işlerini. Bana da insanlarla diyalog kurmayı çok seviyorum aynı zamanda. Hani insanlar mutlu olduğu zaman ben de mutlu oluyorum. Hani onların bir şeyler aldığında mutlu olduğunu görüyorum ya. Beni de gerçekten hani sanki kendim almış gibi mutlu ediyor. Yani hep yenilikleri, yeni insanlarla tanışmayı seviyorum.
Evet. Böylece bu işi yapmaya karar verdiniz.
Evet, aynen.
Peki kurumsal bir çatı altında çalışmanın avantajları nelerdir?
Tabii ki şimdi şöyle bir şey, kurumsal yerin insanlar daha güvenle bakıyor. Bir de biz işimizi daha profesyonel yapıyoruz diğerleriyle kıyaslanırsa.
Hı hı.
Aldığımız eğitimler çok fazla, çok güzel eğitimler alıyoruz. Haftanın 3 günü sadece ofisimizde eğitim görüyoruz. Yani profesyonel yaptığımız için bana hani bir kurumsal yerde çalışmak, insanların bakış açısı önemli olduğu için böyle bir şeyi tercih ettim.
Evet. Peki çalışmış olduğunuz bölge neresi?
Vadi İstanbul, Porto Vadi'de bizim ofisimiz.
Hı hı.
Ben de Sarıyer bölgesi gayrimenkul danışmanıyım.
Evet.
Yani Sarıyer bölgesini iyi bildiğim için yıllardır Sarıyer'de oturuyorum zaten. Hani orada iş yapmak <laughs> benim için daha iyiydi. Ofisimizin olduğu bölgede çalışmıyorum. Hani oraları bilmediğim için bildiğin yerde yapmak daha başarılı olursun. Bilmediğin yerde bir şey yapmak başarılı olacağını zannetmiyorum.
Evet, çok da haklısınız. Peki gayrimenkul sektöründe bir bayan olmanın avantaj ve dezavantajları nelerdir? Bence dezavantajı hiç yok.
Yani yok, evet. Yani bizim bayan olduğumuz için zorlandığımız yerler çok fazla var.
Hı hı.
Ama hani erkeklere bakarak daha da hani güzel işler yaptığımız yerler de var ama daha çok zorlanıyoruz tabii ki. İnsanların bakışları bir gayrimenkul danışmanı olarak biraz farklı bakılabiliyor yani bizim toplumumuzda maalesef bunlar var.
Hı hı.
Ama tabii ki biz bunları işimizle ön planda olduğumuzu gösterdiğimiz zaman daha insanların bakışı değişebiliyor.
Evet. Bence kadınlar bu sektörde çok başarılılar. Çünkü daha detaycı düşünüyorlar, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Detaylara önem veriyorlar ve empati yetenekleri daha güçlü gibi geliyor. Şimdi erkekler çok kızacaklar bana ama
Kesinlikle evet ama tabii bu işte başarılı erkekler de çok var.
<laughs> var tabii.
Yani hani bayanlardan daha da başarılı olanlar var tabii ki ama biz tabii ki biraz biz bayanlar hislerimizle hareket ediyoruz.
Hı hı.
Hislerimiz daha kuvvetli. Hani bazı şeyleri daha önceden siz de bayan olarak biliyorsunuzdur zaten hissedebiliyoruz.
Hı hı.
Bu insanın hani ne kadar samimi, gerçekten bu insan bir alıcı mı, gerçekten satıcı mı? Bunlara baktığımız zaman hani biz bayanlar daha iyi. İşimizi de bir de profesyonel olarak yapıyorsak, işimizi de iyi biliyorsak yani daha başarılı olabiliyoruz tabii ki.
Evet, gerçekten de öyle. Peki, içinde bulunmuş olduğumuz süreç oldukça büyük sıkıntılar yaşattı tüm dünyaya ve tabii ki ülkemize de.
Kesinlikle. Evet.
Sizin sektörünüzü nasıl etkiledi?
Ya bizi de etkiledi ama tabii ki diğer işletmeler kadar etkilemedi. Çünkü gayrimenkul sektörü her zaman iş yapan bir şey olduğu için mutlaka kiralık eve ihtiyaçlar oluyor.
Hı hı.
Sıkışıyor insanlar, satma gereği duyuyorlar ya da elinde bir miktar parası var, yatırım yapmak istiyor. Hani bu süreci aslında değerlendirmek isteyenler çok oldu. Yani hani zor şartlarda insanlar olduğu için satmak gereği duydukları için yatırımcılar da haliyle bunu fırsat <chuckles> kolladılar yani.
Evet.
Tabii bizim işimizi fazla etkilemedi.
Hı hı. Etkilemedi, doğru.
Hı hı, evet.
Ve bir de şu var, bölgeniz Sarıyer oldukça Boğaz'ın güzel semtlerinden biri ve insanların salgınla birlikte yaşam alanlarındaki tercihleri de değişti, değil mi?
Evet, kesinlikle. Evet, kesinlikle değişti. Şimdi Sarıyer bölgesine daha çok talep arttı.
Hı hı.
Çünkü şey, bahçeli, müstakil evler olduğu için o taraflara daha bir yoğunluk. Şu anda ev bulunmuyor oralarda yani satılık da olsun, kiralık da olsun çok zor yani.
Hı hı. Hı.
Hem fiyatlar da arttı.
Evet, tam da onu soracaktım. Bu fiyatların artışını suni mi buluyorsunuz yoksa bundan sonrasında da böyle devam edecek mi? Sanki biraz haksızlık var gibi geliyor bana.
Kesinlikle haksızlık var. Bu süreci fırsat kollamak gibi bir şey. Aslında böyle bir dönemde böyle olmamalı bence. Hani insanların birbirine tam tersi yardım etme zamanındayız. Çünkü şartlarımız, durum belli.
Belli.
İnsanlar zor şartlarda geçinmeye çalışıyorlar. Ama bu süreç böyle devam etmeyecek tabii ki. Her şeyin bir inişi çıkışı vardır. Bunun da inişi olacak yani.
Evet. Ne kadar güzel, ne kadar etik değerlerle gayrimenkul danışmanlığı yapmış olduğunuzu bu yorumunuzla belirttiniz. Böylelikle kurumsal bir çatı altında bulunmanın da farkını belirtmiş oldunuz.
Kesinlikle.
Peki bundan sonrası için bölge olarak aynı bölgede mi çalışmayı tercih ediyorsunuz, düşünüyorsunuz?
Tabii ki aynı bölge, yani iyi bildiğim bir yer olduğu için aynı bölgede. Hani daha insanlara iyi bir sunum yapabilmem için aynı bölgede olmam lazım.
Hı hı.
Bilmediğim yeri anlatmam çok zor olur.
Evet. Uzmanlık alanı oluyor değil mi o?
Kesinlikle uzmanlık alanı, aynen.
Çok doğru, çok doğru. Peki izleyicilerimize buradan gayrimenkul alışverişlerinde neler yapmaları gerektiği konusunda küçük mesajlar verebilir misiniz?
Tabii yani bir yer satmak ya da malını satma, mülkünü ya da almak istiyorlarsa kesinlikle bir profesyonel, bir firmayla, kurumsal bir firmayla yani çalışmalarını tavsiye ederim. Çünkü iyi değerlendirilir. Malının doğru fiyata, doğru şekilde alıp doğru fiyata satmayı tavsiye ederim. Bu şekilde. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim sizlere. Gerçekten böyle bir program yaptığınız için, bizlere kendimizi tanıtma fırsatı, işimizi tanıtma fırsatı yarattığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Davetimize icabet ettiğiniz ve samimiyetle mesleğinizi bizlere aktardığınız için tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olunuz.
Teşekkürler, hoş bulduk, sağ olun.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Remax Invest'ten gayrimenkul danışmanı Sayın Yurdagül Ertural konuğumuz oldu. Hoşça kalın.